yirminci yüzyılın ortalarında Fransa'da ortaya çıkan bir entelektüel hareket olan varoluşçuluk, İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Nazi ölüm kampları gibi insanlık tarihinin en acı olaylarının yaşandığı bir dönemde doğdu. Bu dönemde insanlar ölüm ve anlamsızlık gibi kaygı uyandıran duygularla boğuşuyordu. Varoluşçuluk hareketini popüler hale getirenler Jean Paul Sartre, Albert Camus ve Simone de Beauvoir oldu. Fakat varoluşçuluğun temelinin on dokuzuncu yüzyılda Kierkegaard, Heidegger ve Friedrich Nietzsche gibi filozoflar tarafından atıldığı anlaşılmaktadır. Ayrıca Lev Tolstoy, Fyodor Dostoyevski, Franz Kafka ve Henrik Ibsen gibi yazarların da bu felsefeye bilmeden katkı yaptığı görülmektedir. Ama varoluşçulukla ilgili ilginç bir şey daha var ki bu felsefe yazı sahasının dışına taşmıştır. Bergman, Akira Kurosawa ve Godard gibi yönetmenlerin filmlerinde, Edvard Munch, Marcel Duchamp, Pablo Picasso ve Paul Cézanne gibi ressamların resimlerinde bir ifade biçimi olarak yer aldı. Bu felsefe teolojik tartışmaların özünde de vardı, yetmedi. Rollo May, Viktor Frankl ve Irvin Yalom gibi psikiyatristlerin de araç olarak kullandığı tedavi yöntemi oldu. Böylesine geniş bir yelpazeyi etkileyen varoluşçuluk felsefesi insanların yaşamlarında bir anlam arayışına dönüştü ve bugün halen bu arayışa muhtaç olanların başvurduğu bir felsefe olmaya devam ediyor. Eğer hayatınızda bir kez olsun neden bu dünyada olduğunuzu düşündüyseniz ve kendinize benim amacım nedir, niçin varım, bu hayatın anlamı nedir diye sorduysanız varoluşçuluk felsefesinin bir parçası olmuşsunuz demektir. Şu an bazılarınız bu konuda binlerce yıldır insanlığın düşündüğünü düşünüyor. Bu dünyaya geliş amacınızın önceden bir varlık tarafından belirlendiğini ve bu yüzden mutlu olmamak için hiçbir nedenin olmadığı düşüncesi. Ancak varoluşçular tam olarak buna itiraz ediyorlar. Onlar her birimizin kendi yaşamlarımızda bir amaç veya anlam yaratmaktan sorumlu olduğumuza inanıyor ve bireysel amacımızın bize tanrılar tarafından verilmediğini söylüyor. Böylece varoluşçuluk, insan varoluşunun akılcı, idealist veya bilimsel terimlerle tam olarak tanımlanamayacağını ve onu tanımlayan şeyin bireysel özgürlük, sorumluluk ve deneyim olduğunu savunan felsefe olarak karşımızda duruyor. Varoluşçuluk, önceden belirlenmiş bir öz veya evrensel gerçekler fikrinin reddidir. Bu, her bireyin hayatta kendi anlamını ve amacını yaratma sorumluluğunu vurgular. Varoluşçuluğun özünde birey yatar ve bu yüzden odak noktası toplumlar değil, bireydir. Bu felsefe insanın önceden belirlenmiş sabit bir tanımının olmadığına, bunun yerine seçimlerimize ve eylemlerimize dayanarak Kendimizi yaratabileceğimize inanır. Ayrıca soyut fikirler, teoriler veya hayal gücünden ziyade belirli olaylara ve insan deneyimlerine dayanır. Bunu yaparken de derin bir iç gözlemi teşvik eder ve geleneksel kimliği, ahlakı ve önerileri reddeder. Varoluşçuluğun temelinde yatan düşünceyi tam olarak anlayabilmek için önce karşı çıktığı düşünceyi, yani özcülüğü anlamamız gerekir. Özcülük, ilk defa her şeyin bir özü olduğunu öne süren Yunan filozof Platon ve Aristoteles tarafından dile getirildi. Aristo'ya göre öz, bir şeyin neyse o olması için elzem olan belirli bir dizi temel özelliktir. Başka bir deyişle bir şeyin özünü oluşturan özellikler olmadan o şey, o şey olmaktan çıkar. Örneğin bir ev düşünün. Bir evi ev yapan şey tuğlalar, çimento, ahşap ve demir gibi maddelerdir. Ancak bunlar tek başına bir evi tanımlamak için yeterli değildir. Bir evi ev yapan şey bu maddelerin belirli şekilde bir araya gelerek oluşturduğu yapı, içinde yaşamaya uygun bir ortam sağlaması ve barınma ihtiyacını karşılamasıdır. Aristo'ya göre bir evin özü onu diğer şeylerden ayıran ve bir evi ev yapan şeydir. Bu evin hem maddesi hem de formu tarafından belirlenir. Yani bir evin özü sadece tuğlalardan veya sadece bir yapıdan ibaret değildir. İkisinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bütünlüktür. Bu fikir farkında olsanız da olmasanız da hayattaki amacınızın doğumunuzdan önce belirlendiğini ima eder ve hayatınızı yaşarken günlük olarak verdiğiniz kararlar her ne olursa olsun nihai amacınıza katkıda bulunur. Bu binlerce yıldır son derece popüler bir inançtı ve her varlığı belirli bir planla yaratan ve her şeye gücü yeten bir tanrıya vurgu yapan dini düşünceye önemli bir ağırlık veriyordu. Bu düşünceye katılıyorsanız o zaman hayatınızın anlamını sorgulamanıza veya amacınızı aramanıza gerek yoktur. Tanrınız bunu sizin için zaten yapmıştır. Ama varoluşçu filozof Sartre bu görüşle tamamen taban tabana zıttı. Ona göre varoluş özden önce gelmekteydi. Toplum o dönem kötülük gerçeğiyle yüzleşiyordu. Mesela Holocaust'tan bir anlam çıkarmak ve bunun önceden belirlenmiş bir öze sahip olduğunu düşünmek insanlara acı veriyordu. Bu yüzden varoluşçuluk insanın boş bir levha olduğunu dile getirdi. Ya önce biz varsak diye sordu ve hayatımızın amacını veya anlamını keşfetmenin kendi elimizde olduğuna inandı. Örneğin bir ressam bir tablo çizmeye başladığında tablonun neye benzeyeceği konusunda net bir fikri yoktur. Tuvale ilk fırça darbesini vurduğunda tablo yavaş yavaş ortaya çıkar ve sanatçının yaratıcılığı sayesinde belirli bir şekil alır. Tablonun özü, yani ne olduğu varoluş süreci içinde sanatçının kararları ve duygularıyla ortaya çıkar. Bir insanın kişiliği de böyledir. Birey doğuştan gelen bazı özelliklerin yanı sıra tecrübe ettiği deneyimler, karşılaştığı insanlar ve aldığı kararlar sonucunda şekillenir.
İnsanlar hayatları boyunca sürekli olarak değişir ve dönüşürler. Bu nedenle bir insanın özünü doğumundan itibaren sabit bir şekilde tanımlamak varoluşçuluk felsefesine göre mümkün değildir. Varoluşçulara göre özgürlük, insanın varoluşunun temel özelliklerinden biri olarak kabul edilir. Fakat bu aynı zamanda bir yük. Daha doğru bir tabirle sorumluluk anlamına gelir. Sartre, insanların tamamen özgür olduğunu, yani eylemlerini ve kim olduklarını belirlemek için herhangi bir dış kaynağa veya hazır bir öze sahip olmadığını savunur. Bu özgürlük, bireyin kendi seçimlerinden sorumlu olduğu anlamına gelir. Çünkü ona göre insanlar özgür olmaya mahkumdur. Çünkü dünyaya fırlatıldığı anda yaptığı her şeyden sorumludur. Bu durumda insanlar önce var olur, sonra kendi özünü tanımlar. Bu nedenle özgürlük bir yük haline gelir. Çünkü birey kendi hayatının anlamını yaratmak ve kendi seçimlerinin sorumluluğunu taşımak zorundadır. Bu sorumluluğun yarattığı duygusal yük ise varoluşçuluğun temel problemlerinden biri olan kaygıya yol açar. Kierkegaard'a göre kaygı, özgürlüğün keşfi ve insanın kendi varoluşu ile yüzleşmesi sırasında ortaya çıkan derin bir varoluşsal duygudur. İnsanın özgür iradeye sahip olduğu gerçeğiyle yüzleşmesi acı bir deneyimdir ve özgürlüğün getirdiği sonsuz olasılıklar karşısında yaşanan şey kaygıdır. Kierkegaard kaygıyı bir olanaklar duygusu olarak ele alır. İnsanın özgürlüğü, yapabileceklerinin ve seçimlerinin sonsuz olması anlamına gelir. Ancak bu sonsuzluk bir yandan da bireyi belirsizlik içinde bırakır. Kaygı, Adem'in günah işleme olasılığıyla ortaya çıkmıştır. Tanrı, Adem'e bir yasa koymuş, bu yasa Adem'in özgürlüğünü belirli bir sınırla test etmiştir. Adem yasağı çiğneme özgürlüğüne sahiptir ve bu özgürlük ona kaygı verir. Filozofa göre bu insanın ilk günahı işlemesinde önemli bir rol oynar. Bu yüzden kaygı aynı zamanda insanın ahlaki seçimleriyle yüzleştiği bir deneyimdir. Hayatınızda anlamlı bir amaç taşımadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Albert Camus de böyle düşünüyordu. İtiraf etmek gerekir ki bu fikirle yüzleşmek gerçekten kolay bir süreç değildir. Ama bu anlamsızlık hali insanın her şeyden vazgeçmesini veya derin bir umutsuzluğa kapılmasını gerektirmez. Aksine hayatı daha özgün bir şekilde yaşamak için fırsat verir. Absürdizmin temel düşüncesi evrenin insanın değer ve anlam arayışına kayıtsız oluşudur. İnsan bilinçli bir varlık olarak anlam, amaç ve değer yaratma arayışına girişir. Oysa evren bu arayışa asla yanıt vermez. Camus'un ifadesiyle absürdizm, insanın hayatta bir anlam arama eğilimi ile dünyanın buna cevap vermemesi arasındaki uçurumdur. Camus'un ünlü eseri Sisyphos efsanesi, absürdizmi anlamak için önemli bir metafor sunar. Efsaneye göre Sisyphos bir kayayı sonsuz bir döngüyle zirveye taşır ancak her seferinde kaya zirveden geri yuvarlanır. Sisyphos'un bu saçma çabası insanın anlam arayışına rağmen sürekli olarak anlamsızlıkla karşılaşmasını simgeler. Camus, Sisyphos'un durumunu absürt insanın bir modeli olarak görür ve onun mutlu olduğunu hayal eder. Çünkü ona göre Sisyphos kayayı her zirveye taşıyışında kendi kaderine meydan okur ve bu direniş absürtle yüzleşen insan için anlam yaratmanın bir yoludur. Varoluşçuluğun öncüsü olarak kabul edilen isim Danimarkalı filozof Kierkegaard'tır. O insanın özgürlüğünü, bireyselliğini ve Tanrı ile ilişkisini sorgulamış, bireyin korku ve kaygıyla yüzleşmesi gerektiğini savunarak ölümcül hastalık dediği umutsuzluk üzerine yoğunlaşmıştır. Onun düşüncesinde insan Tanrı ile bireysel bir ilişki kurarak kendi kimliğini bulur. Ancak bu süreçte yaşanan kaygı ve korku özgürlüğün kaçınılmaz yükü olarak karşımıza çıkar. Her ne kadar bir filozof olmasa da Dostoyevski insan doğasının karanlık ve karmaşık yönlerini ortaya koymasıyla varoluşçu düşünceye büyük bir katkıda bulunmuştur. Özellikle Suç ve Ceza, Yer Altından Notlar ve Karamazov Kardeşler romanlarında bu felsefeye doğrudan katkı sağladığını söylemek mümkündür. Dostoyevski'ye göre insan doğası iyilik ve kötülüğün çatışmasına sahne olur ve birey bu çelişkilerle kendi yolunu bulmak zorundadır. Bu içsel çatışma ve özgürlükle yüzleşme temaları varoluşçuluğun temel sorunlarını ele alır. Yine bir filozof olmasa da bu felsefeye doğrudan katkı sağlayan Tolstoy da varoluşsal kaygıyı dini ve ahlaki bir perspektiften ele almıştır. Özellikle İtiraflarım kitabında hayatın anlamı üzerine yaşadığı derin varoluşsal krizi anlatır ve bu krizden ancak Tanrı'ya sığınarak kurtulur. Tolstoy'un ahlaki ve dini sorgulamaları bireyin anlam arayışı, ölüm ve varoluşun amacına dair derin kaygılarla ilgilidir. Onun felsefesinde insanın içsel çatışmalardan kurtulmasının yolu sevgi ve inançta yatmaktadır. Ki bu da onun varoluşçu yaklaşımını temsil eder. Alman filozof Heidegger, varoluşçuluğun ontolojik temelini atarak varlık kavramına odaklanmıştır. Varlık ve Zaman adlı eseriyle insanın kendi varoluşunu anlaması gerektiğini savunur ve ölüm kaygısı kavramını öne çıkarır. Filozofa göre insan, fırlatılmışlık dediği bir varoluş halindedir ve bu bireyin özgürlüğünü ve kaygısını doğurur. İnsan kendi varlığının farkına vardıkça özgürlüğünü keşfeder fakat bu özgürlük aynı zamanda ölümle yüzleşme anlamına gelir. Varoluşçu felsefenin en önemli kadın temsilcisi Simone de Beauvoir, ahlaki sorumluluk ve kadınların özgürleşmesi üzerine yoğunlaşmıştır. Mesela İkinci Cins adlı eserinde kadınların toplumdaki rolünü ve özgürlüğe ulaşma mücadelesini ele alır. Beauvoir'a göre kadınlar özgür bireyler olarak toplumun dayattığı kalıplardan sıyrılmalı ve kendi kimliklerini oluşturmalıdır. Holocaust'un korkunç deneyimini yaşamış olan psikiyatr Viktor Frankl, varoluşçu düşünceyi insan psikolojisiyle birleştirmiştir. O, İnsanın Anlam Arayışı adlı eserinde insanların zor koşullara anlam bularak karşı koyabileceklerini savunur. Frankl, insanın acı karşısında bile anlam bulma gücüne sahip olduğunu ve bu anlamın bireyi güçlü kıldığını belirtir. Hayatın bir anlamı var mı? Bu, her bireyin kendine özgü bir yanıt aradığı, cevaplaması çok zor ama bir o kadar da özgürleştirici bir soru. Varoluşçuluğa göre anlam hazır olarak bize sunulmaz. Biz onu arar, hatta kendimiz yaratırız. Yani insan kendini eylemleriyle var eder ve anlamını bu eylemlerin içinde ve kendi seçimlerinde bulur. Bu felsefede birey özgürlüğünü keşfettikçe onun getirdiği sorumluluk ve kaygıyla yüzleşir. Sartre'ın da dediği gibi insan özgürlüğe mahkumdur. Bu mahkumiyet bizi hem korkutucu hem de cesur bir eyleme sürükler. Unutmayalım ki kendi seçimlerimizle ördüğümüz bu hayat sadece bize ait olan bir yoldur ve bu yolculuk gerçekten yaşamaya değer.